That's up. Drop.
Çaresiz bir anne, şizofren oğlu için polisten acil yardım istedi. Rutin bir sağlık kontrolüyle başlayan olay, saniyeler içinde bir ölüm kalım mücadelesine dönüştü. Bugün Florida, Orange County'de yaşanan en trajik polis operasyonlarından birini inceleyeceğiz. Bu olay, bir ailenin yardım çağrısının sonunda oğullarını kaybetmesiyle sonuçlandı.
How you doing?
So, okay, so my son, he's been diagnosed as a schizophrenic.
Okay. Where's your son at right now?
He's at the house.
Okay.
Um, and he also has a warrant out for him because he didn't show up for court, because he didn't take his medicine, which was a conditional release, which was a condi- condition of his release.
Okay. Okay.
The manic episodes are starting again.
Terry, Dad? What room is he? I'm sorry. Giving us permission to come in, correct?
Yeah.
Is there, are there any weapons in his room? Do you know?
Either have a knife or something like that.
He has a knife.
His knife?
Memurlar eve vardığında önce baba ile konuşurlar. Ancak baba, oğlunun elinde bir bıçak olduğunu söyleyince durum bir anda gerilir. Bu, annenin telefonda söylediklerinin tam tersidir.
See, I think she took it from him yeah, this morning.
Okay.
That's cut proof, technically.
Okay. When he opens that door, don't let him close it. When he opens that door, don't let him close it.
Close it.
Knock again.
T J, it's the sheriff's office. Come on out and talk to us, buddy.
You're not in trouble.
T J, we just want to talk to you.
Can you swap spots with him?
Yep. T J, can you come out and talk to us?
Memurlar, Terry odasında saklanmaya çalışırken onunla iletişim kurmak için beş dakika boyunca uğraşırlar. Memurlar sakin bir çözüm bulmaya çalışırlarken gerginlik hissedilmektedir.
T J! That's up. Drop that fucking knife.
Başka bir polis memurunun kamerasında görüldüğü gibi kapı aniden açılır. Terry odasından elinde bir bıçakla çıkar ve doğrudan bir polis memuruna saldırır. Saldırı o kadar ani ve hızlıdır ki tepki vermek için neredeyse hiç zaman yoktur.
T J! That's how it look. Drop that fucking. Shit. County, shots fired, shots fired! Baldridge, you okay? Baldridge, you okay? Fuck! County, shots fired!
İkinci vücut kamerası aynı sahneyi farklı bir açıdan gösteriyor. Burada saldırının ne kadar hızlı ve agresif olduğu net bir şekilde görülüyor. Terry sadece memuru bıçaklamaya çalışmıyor, aynı zamanda silahına da uzanıyor. Hayatının doğrudan tehlikede olduğu bu kritik anda memurun hizmet silahını çekip ateş etmekten başka seçeneği kalmıyor. Daha fazla bu tür analiz görmek istiyorsanız abone olmayı ve zili açmayı unutmayın.